kırk günlük aranın ardından Kabe-i Muazzama'yı ziyaret imkanı veren Rabbime hamdolsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Uzunca bir süre hiç ayrı kalmadığım kadar bu topraklardan ayrı kaldım. Haremden ayrı kaldım. Ziyaretlerimizi gerçekleştiremedik. Kendi ülkemize gittik. Eş, dost, akraba derken yeniden kutsal topraklara dönüş yaptık. Ve ilk fırsatta da Rabbimizin evine sığınmaya geldik. Şükrümüzü eda etmeye geldik. Rabbim sizlere de bu güzellikleri tattırsın. Bu topraklarda yaşamak büyük bir nasip. Ne kadar şükretsek azdır. Şükrünü eda edebilenlerden eylesin Rabbim. Kendisine en güzel şekilde kul Habibi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e ümmet olan kullarından eylesin. İkindi namazının ardından Harem-i Şerif'e giriş yapıyoruz.
Shopping போறீங்களா, வீட்டுக்கு போறீங்களா?
İnşaat çalışmaları ve diğer çalışmalar kaldığı yerden devam ediyor. Ara vermeksizin. Belli dönemlerde ara veriliyor. Ardından tekrar faaliyete geçiyor. İnşallah en kısa zamanda bu faaliyetler sonuçlanır ve bu ortamdan insanlar sınırsız bir şekilde hiçbir engelle karşı karşıya kalmadan faydalanırlar. Evet, burası Abdülaziz Kapısı'nın yan tarafındaki Umre'ye giriş kapısı veyahut da hareme giriş kapısı. Evet, görevliler de çantaları kontrol ediyorlar her daim olduğu gibi. Evet, bu duygu tarif edilemez bir duygu. Ciddi anlamda insanı duygulandırıyor. Yeniden Rabbimin beytine kavuşmak, ona misafir olmak kelimelerle anlatılamayacak kadar değerli bir şey.
Ona sonsuz hamdü senalar olsun. Bizi tekrar evinde, beytinde ağırlayıp misafir ettiği için. Aşağıda bir grup umrecimiz var. Hemen fark ediliyorlar zaten. Ünsiyet, o yakınlık hemen insanı kendine çekiyor. Kendinizden olan insanları hemen şöyle seçiyorsunuz gözlerinizle. Tavaf alanında maşallah. İkindi sonrası hemen hemen kırk derece sıcağa rağmen dolu durumda. Burası Babüsselam tarafından gelen bölüm. Videoları sürekli biliyorsunuz, izliyorsunuz. Birçoğunuz videolardan öğrenmiş artık. Geri dönüşlerden onu görüyorum. Harem-i Şerif'e yeni gelen ve Umre'ye hazırlanan grupları görüyorsunuz. Evet, Rabbimizin evi. Elhamdülillahi hamden kesiran tayyiben mübareken fih. Ya Rabbi sana sonsuz hamdün selamlar olsun. Bizi yeniden evine kavuşturdun, beytine kavuşturdun. Sana bunu kelimelerle ifade etmeye çalışsak, teşekkürümüzü, şükrümüzü ne kadar ifade etmeye çalışsak da kelimeler yetersiz kalır. Bu duygular anlatılmaz yaşanır. Beytinden en güzel şekilde istifade eden, dolu dolu istifade eden, her daim bu beldede misafir olan, ağırlanan insanlar zümresine bizlere dahil eyledin. Bu videoları izleyen kardeşlerimize de kapıları sonuna kadar açıver ya Rabbi. İşlerinden hasta olan kardeşlerimiz var. Ya Rabbi onlara şifanı ihsan eyle. Sıkıntılarına derman ol. Bir an önce sağlıklarına kavuştur. Ailelerine onları bağışla. Çektikleri sıkıntıları günahlarına kefaret eyle. İçimizden sıkıntı içerisinde olan kardeşlerimiz var. Onlara yardım eyle. Evlat sıkıntısı çeken, anne baba sıkıntısı çeken, eşlerinden dolayı sıkıntıya giren, iş hayatı noktasında sıkıntıya giren kardeşlerimiz var. Ya Rabbi sen onların sıkıntılarını gider. Dertleri veren sensin, dermanı da verecek olan sensin. Bizleri senden başkasına muhtaç eyleme. Muhtacına muhtaç eyleme ya Rabbi. Bizler ancak sana kulluk eder ve ancak senden yardım dileriz. Bizleri affedip bağışladın, kulluğuna kabul eyledin, kullar zümresine dahil eyle. Rızana erdirdin, razı oldun, kullar zümresine dahil eyle. Son nefesimizi verinceye kadar bizleri imandan ayırma. Son nefesimizde de dilimizden kelime-i şehadeti eksik eyleme ya Rabbi. Ailelerimize huzur ve saadet ihsan eyle. Bizi ve neslimizi sana ibadet edenlerden eyle. Namaza devamlı olanlardan eyle. Şükrünü gereğince senin istediğin şekilde eda edenlerden eyle.
Anne babasına karşı saygıda kusur etmeyenlerden, küçüklerine karşı sevgide kusur etmeyenlerden eyle bizleri. Evet, içeride biraz matkap gürültüsü var. Ee, bu üst çatı kısmının alt tavanlarını kaplama işini hızlandırmışlar. Şu karşıda göstereyim. Bakın oradaki o betonun o, o kirli görüntüsünden kurtarılıyor. Oralara kaplama yapılıyor. O alçıları, oradaki o süslemeler oraya sabitlemek için de zemine e, vidalar yerleştiriyorlar ki o ağır e, kaplamaları tutabilsin diye. Ondan dolayı da matkap sesleri tavaf alanını inletiyor. Biraz inşaat görüntüsü, inşaat sesi devam ediyor. Hep temennimiz aynı. Diyoruz ki bir an önce sonuçlansın. Çok büyük bir inşaat. Üç vardiyede inşaatlar devam ediyor. Ama buna rağmen e, belki istenilen hızda değil. İnşallah en kısa zamanda sonuçlanır ve tavaf alanı sessiz, sakin bir görünüme kavuşur ve tavaf alanının bu gerisindeki alanlar da eskiden olduğu gibi rahat bir şekilde ibadet edenlerin hizmetine sunulur. İkindi namazının ardından bir serinlik çöktü. Hafif de artık güneş batışa doğru geçti. O serin zamanda biz de umremizi yapacağız, tavafımızı yapacağız. Ardından say alanına geçip say ibadetini gerçekleştirdikten sonra umremizi tamamlayacağız. Evet, gördüğünüz gibi her ülkeden kardeşlerimiz Rabbimizin misafiri oldular. O nasipli insanlar arasına erdiler. Sizler de bol bol dua ediyorsunuz. Bizler de burada sizler için dualar ediyoruz. Rabbim sizleri de en kısa zamanda umduklarınıza nail eylesin. Korktuklarınızdan emin eylesin. Kimin ne gibi isteği, dileği varsa Rabbim cümlemizi, cümlenizi isteklerinize kavuştursun. Bizler için hayırları fetheleyip şerleri defeylesin. Bize vermiş olduğu her türlü nimetin hayırlısını versin. Biz ondan hayır murad ediyoruz, hayır istiyoruz. Rabbim gönlümüzde olanı hakkımızda hayırlı eylesin. Bizi iyi ve güzel şeylerle nimet, nimetlendirsin. Evladın, eşin, arkadaşın, akrabanın Hep hayırlısını versin bize. Komşuların hayırlısını versin bize. Bize Allah'ı sevdirecek, Allah'ı hatırlatacak insanlar nasip eylesin. Rabbim cümlemizi her türlü fitneden, fesattan, yerin altından ve üstünden gelebilecek belalardan ve afetlerden korusun, kollasın ve muhafaza eylesin. Bismillahi Allahu Ekber. Bismillahi Allahu Ekber. Bismillahi Allahu Ekber. Allahümme imanen bike ve tasdik. Umremizin tavafını tamamladık. Akşam vaktine de şöyle kırk dakika civarı bir vakit var. Akşam serinliği de çöktü. O hac sonrası bıraktığımız dönem gibi değil. Biz hac sonrası hemen on yedi Ağustos gibi Türkiye'ye izine gitmiştik. O dönem e, çok az sayıda ülkemizden Umre'ye gelen kardeşimiz vardı. Yine diğer ülkelerden de e, bir Muharrem'de açıldığı için umreler e, çok az gelen grup vardı. O günlerde Kabe gayet sakindi. Şu an yine gün geçtikçe ve havalar serinlemeye başladıkça gruplar akın akın Kabe'ye, Beytullah'a, Rabbimizin evini ziyaret etmeye gelmeye devam ediyorlar. Artık bundan sonra gitgide kalabalıklaşan bu görüntüyü izlemeye devam edeceğiz. Hac sonrası zaman Kabe-i Muazzama'daki en rahat zaman diyebiliriz. Veyahut da tam hac öncesinde hacıların Arafat'a gideceği sıralarda, ulaşımın kısıtlandığı anlarda ki alanlar, zamanlar biraz daha azdır. Tabii ki hacılarımız o servisler kapanmasına rağmen kısıtlı günlerde Beyt'i ziyaret etmek için, Beytullah'ı ziyaret etmek için her türlü Esad.
الحجر الأسود. لا، البداية البداية منين؟
Evet, araya bayan kardeşlerimiz girdi. Tavafın başlangıç noktasını soruyorlar. Karıştırmışlar. Bu kalabalıkta da e, ilk gelen olduğu zaman karıştırmamak mümkün değil. Bazen bu tür e, acemilikler ya da e, yeni gelindiği için e, sıkıntılar yaşanabiliyor. Elimizden geldiği kadar tarif etmeye çalışabiliyoruz. Dilimiz döndüğünce tarif etmeye çalışabiliyoruz. Burada artık dillerin birbirine karıştığı, bazen beden dilinin normal lisanın önüne geçtiği bir mekan burası. İnsanların birbirleriyle beden diliyle anlaştığı, el kol hareketleriyle anlaştığı da bir yer. E, tabii ki sizler içerisinde de ilk defa buralara konuk olanlar oluyor. Korkuyorlar, kaybolma endişesi duyuyorlar.
O yüzden e, nereden girip çıktığınızı öğrenirseniz e, çok rahat bir şekilde yeniden e, geldiğiniz noktaya dönersiniz. Zaten e, şöyle yavaşça göstereyim. E, Hacer-ül Esved'in karşısına gelen, hemen bakın Kabe'nin kapısının örtüsü var. Onun karşısına gelen nokta e, şöyle çevirdiğim zaman Safa ve Merve diye yazan şöyle karşıda İngilizce yazı var. Babüsselam yazıyor orada. O kapı sizi Babüsselam'a götürür. Bizim Türk umrecilerin de büyük çoğunluğu bu kapıdan içeriye giriyorlar. Kabe'nin kapısını arkanıza alın ve o yeşil ışığa doğru gidin. Oradan da koridor yardımıyla Babüsselam tarafına veyahut da Merve'ye giden tarafa ulaşırsınız. Gazze Garajı tarafına ulaşırsınız. Oraya çıktıktan sonra da rahat bir şekilde servisinize binip otelinize dönersiniz. Ee, korkmayın, ee, bir şey olmaz. O algılarınızı yenin ve sizlere anlatılanları unutun. Ee, tabii ki burada bir takım kısıtlamalar var. Ee, hoş görmediğimiz kısıtlamalar bunlar ama e, maalesef devam ediyor. O yüzden bunları da çok fazla kafaya takıp da vesveseler üretmeye gerek yok. Her daim söylüyorum. Bizler buraya ibadet etmeye geliyoruz. Rabbimizin rızasını kazanmaya geliyoruz. Kusurları görmemeye çalışalım. Ama e, boş durdukça da şeytan da boş durmuyor. Burası her ne kadar günahların bağışlandığı bir alansa şeytanın da insanları vesveseler yoluyla Cenab-ı Allah'ı anmaktan uzak tutmak için elinden geleni yaptığı bir mekan. Şeytanların bol olduğu bir mekan. Şeytanları, özellikle nefsimizde olan şeytanı bir kenara bırakıp Rabbimizin evinden en güzel şekilde istifade etmeye çalışalım. Birbirimize sıkıntı vermeden, eza ve cefa çektirmeden tavaflarımızı, umrelerimizi yapalım. Rahat bir şekilde tavaf yapmak istiyorsak, öğle saatleri çok sıcak olmasına rağmen çok sakindir. O saatlerde gelip e, özellikle tavaf için e, başımıza da e, bizi güneşten koruyacak bir şeyler koyarsak sıcaktan etkilenmeden hızlı bir şekilde tavafımızı yaparız. Ama ikindi namazı sonrasında artık tavaf istiyorsanız veya umre yapmak istiyorsanız bu sıkıntılara karşı karşıya kalacaksınız. Bunu her daim söylüyoruz. Hava serinledikçe Suudi Arabistan'da insanlar sokağa dökülmeye başlarlar. Dolayısıyla umreciler de burayı ziyaret eden e, kardeşlerimiz de havanın serininden istifade ederek hem gelip tavaf ediyorlar. Umre yapacaklar da umrelerini eda edip gerisini geriye otellerine dinlenmeye çekiliyorlar. Yine gece saati e, teheccüd vakti burada olmak, sabah namazını o serinlikte burada eda etmek arzusuyla uzun bir aradan sonra ilk videomuzdu. Bazen soran kardeşlerimiz oluyordu. Biz de ülkemizi özlemiştik. Kısa bir mola verdik. İnşallah burada bulunduğumuz sürece sayılı günlerimiz var. Ee, bakalım Rabbim bizlere burayı ne kadar nasip eder. Biz burada kalma arzusundayız ama Ee, uzun sürede kalamayacağız. Ee, kaldığımız müddet boyunca sizlere farklı yerlerden, farklı bakış açılarıyla farklı videoları sunmaya devam edeceğiz. Bize sunulan bu nimetleri Rabbim her daim dualarımızda eksik etmiyoruz. Burada olmak isteyen tüm kardeşlerimize nasip eylesin. Rabbim ne ile imtihan ediyorsa o imtihanlardan kendi rızasına uygun şekilde istifade etmeyi ve kendi rızasına uygun davranmayı bizlere nasip etsin diyerek videomuza son verelim. Videoları beğenip paylaş butonuna basıp daha çok insana ulaştırırsanız bizlerden bahseder, o insanların da bu tür görüntülerden haber olsun isterseniz dediğim gibi beğen butonuna basarak, paylaş butonuna basarak Mekke ve Medine'den Esintiler kanalından bahsedebilirsiniz. Görüşmek üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.